Şimdi nokta noktanın üzerine gelmiştir burada mesela. yirmi bir Mart iki bin yirmi üç çizgisinin üzerindeki bir nokta ile gölge bitim ucu şurayı gösterirken yirmi iki Eylül iki bin yirmi üçte ekinoksların özdeşleşmesinde gölge bitim ucu yine şurayı gösteriyor. Şimdi e, tabii bunu belki şöyle yorumlayabiliriz. Verili bir çubuk boyu ve gölge boyu ve gölgenin yönelmesinin açısı eşitlenmiştir orada. Belli bir vakitte. Belki de şöyle bir yorum mantıklı olabilir. Güneşin konumu da hem ufki yüksekliği itibariyle hem de zodyaktaki derecelenmesi itibariyle eşitlenmiştir diyebiliriz.